Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ocak Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızda en fazla açığa satış yapılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Bir de nette en fazla para çıkışı olan hisseleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. BIST 100 endeksi bugün %0.9 düşüşte 9910.61 puandan kapanış gerçekleştirdi. 10 Ocak 2025 Cuma günü en çok açığa satış yapılan hisseler şöyle arkadaşlar. Türk Hava Yolları, burada açığa satış işlem hacimlerini sizlerle paylaşacağım. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 1 milyar 811 milyon 166 bin TL. Türkiye İş Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 1 milyar 774 milyon 282 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 1 milyar 550 milyon 851 bin TL. Ak Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 1 milyar 177 milyon 871 bin TL. Koç Holding'de 1 milyar 21 milyon 130 bin TL. Sasa Polyester'de 982 milyon 887 bin TL. Turkcell İletişim'de 747 milyon 382 bin TL. Tüpraş'ta 724 milyon 287 bin TL. Türkiye Garanti Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 690 milyon 372 bin TL. Ereğli Demir Çelik'te de 616 milyon 433 bin TL açığa satış işlem hacmi olmuş arkadaşlar. Bugün BIST 100'de 3 milyar 66 milyon TL net para çıkışı vardı. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 2 milyar 837 milyon TL. Tüm hisseler bazında da borsamızda bugün 4 milyar 860 milyon TL net para çıkışı vardı. En fazla nette para çıkışı olan hisselerinde Sasa Polyester birinci sıradaydı. Sasa Polyester'deki net para çıkışı 575 milyon 762 bin TL. Turkcell İletişim'de net para çıkışı 520 milyon 773 bin TL. Ak Bankası'nda 287 milyon 214 bin TL. Türkiye Garanti Bankası'nda net para çıkışı 270 milyon TL. Koç Holding'de 215 milyon 834 bin TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 212 milyon 881 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 160 milyon 196 bin TL. Türk Hava Yolları'nda 158 milyon 965 bin TL. Anadolu Efes'te net para çıkışı 155 milyon 965 bin TL.
Tüpraş'ta da net para çıkışı 152 milyon 987 bin TL olmuş arkadaşlar. Bu hisseler bugün borsamızda nette en fazla para çıkışı olan hisselerdi. Bir de arkadaşlar Armada Gıda hisseleri ile ilgili pay alımı var yine. Şirketimiz ortaklarından Fethi Kalıpçı Sönmez'in 250 bin adet, burada fiyat olarak da 38 TL 2 kuruştan ortalama fiyattan alış yapmış. Şirketteki ortaklık payı da %31.86'dan %31.95'e yükselmiş. Bu alımı 10 Ocak 2025 tarihinde, yani bugün yapmış. 250 bin adet pay alımı yapılmış. Bir tane daha haber var Armada Gıda hisseleri ile ilgili. Yine pay alımı var. Burada da Saadettin Saygın Sönmez 250 bin adet pay almış. Ortalama fiyat 38 TL 2 kuruştan alım yapılmış ve şirketteki ortaklık payı %32.30'dan %32.39'a yükselmiş. Bu alımda 10 Ocak 2025 tarihinde, yani bugün yapılmış arkadaşlar. Armada Gıda hisseleri ile ilgili yani totalde 500 bin adet pay alımı yapılmış arkadaşlar. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.